Yağışlarla yangın sayıları ters orantılı. Yani yağışlar azaldıkça, göreceli olarak azaldıkça yangın sayıları artıyor. Ama bilinenlerin aksine mesela şimdi konuşmalarda hep bir küresel ısınmadan hemen girdiler e, olaya. E, ama olay ters. Yani ısınma değil, yani soğuma ile oluşan kuraklık. Geçtiğimiz senede e, şimdi bu grafik iki bin dört ile iki bin yirmi yılları arasındaki Türkiye'de e, yangın sayıları, orman yangın sayıları ile yağış miktarlarını gösteriyor. Kırmızılar e, yangın sayıları, yağışlar, maviler de yağışları gösteriyor. Bir ters orantı olduğunu görüyoruz. Yani yağışların göreceli olsa da az olduğu yıllarda yangın sayılarında çok ciddi bir artma e, görüyoruz. E, ve e, günümüzde de e, oldukça kurak bir dönem geçiriyoruz ve e, yangın mevsimi çok da erken girdik. Yani o şeye, olaya. Yılda iki bin beş yüz civarında Türkiye'de yangın çıkar. Orman yangını vardır. Ve her yıl bir altı bin beş yüz hektar, yedi bin hektar gibi ortalama kaybederiz. Ama geçtiğimiz zaman tüm zamanları rekorları kırıldı ve yirmi yıllık yılda kaybettiğimiz orman alanı biz bir yılda kaybettik. Çünkü çok büyük bir yangındı geçtiğimiz Antalya civarında özellikle. Türkiye'de hep bir, bir yanlış bilinen bir olay vardı. Şimdi küresel ısınma, küresel kuraklık getirir diye ama bu tam terstir aslında. Isınınca yağmurlar artar, yağmur artınca yangınlar azalır zaten. Bu grafikte bunu çok net gözden görüyoruz zaten e, burada. E, Geçtiğimiz senede Mart ayı son yirmi yılın en soğuk Mart ayıydı ve Nisan-Mayıs oldukça kurak geçti geçtiğimiz sene ve sonuçta rekorlar kırıldı. Yangın rekorları kırıldı. Ha, bu yangın rekorları yüz otuz dokuz bin hektarı kaybederken e, elbette bu kadar ikliminden de öte başka faktörler de girdiğine inanıyorum. Ama çok ciddi bir yangın şey alan kaybettik. E, bu yıl da aynı şekilde e, bu yılda geldik çok kurak geçti. Bu yıl e, sanırım son son seksen yüz yılın en kurak yıllarından birini yaşıyoruz şu anda biz.
Ne oluyor kurak geçince?
E, ormanlarda kurak geçince yeteri kadar yağış almıyor ve nemlenemiyor. E, ve yaz geldiği zaman çok hızlı kuruyor bütün topraklar ve çıraya dönüyor ormanlar. Yani herhangi bir yerde küçücük bir alev o kadar hızlı büyüyor ki işte geçen seneki olay bir anda yirmi dört saat içinde Antalya'da yetmiş kilometrelik bir cephe açtı. Yani ya ve rüzgarla beraber zaten inanılmaz bir şey.
Artı rüzgar olunca.
Yani muhteşem ötesi bir yangın e, oluştu. Yani tamamen az yağış demek e, ormanın içine az yağmur girmesi demek. Çok hızlı kuruması demek ormanın ve kır, kuruyunca zaten en küçük bir ateşte zaten alıp başını gidiyor. Şimdi bunun e, geçtiğimiz iki bin on dokuz yılında Orman Şurası yapıldı.
Ve şöyle bir sonuç, hatta o zamanki Bakan Sayın Pakdemir de şunu söyledi. Dedi ki bundan sonra dedi ormanlarımıza dedi çakmak çaksak dedi, çakılsa dedi haberimiz olacak dedi. on yedi Temmuz iki bin on dokuz yılında bu şura yapıldı. Öyle de olması lazım zaten. Çünkü artık teknolojimiz çok yukarılarda, artık İHA'larımız var, her şeyimiz var. Yani şeyden orman yangınlarını önleyebilmek için. Daha doğrusu önleyemezsiniz. Minimize edersiniz. O yangınları önlemek diye o çok şey bir şey. Yani mümkün değil. Çünkü yılda iki bin beş yüz tane şey e, olay. Ama e, ilk anda, ilk yarım saatte bastırırsanız yangın zaten yine e, söndürüyorsunuz. Ama Türkiye'de maalesef e, yurt dışında mesela ben birebir yaşadığım olayı, Rusya'daki olayı anlatayım. Ormanlara hiçbir şart altına giremezsiniz. Hiçbir şart altına. Topunuz kalsa giremezsiniz. Yani öylesine çok sıkıdır. Ama Türkiye'de canı isteyen alıyor piknik şeyini, tüpünü gidiyor, mangalını ormanda piknik yapıyor. Zaten çıkan yangınların yüzde ellisi de bunlardan çıkıyor. Yani bu konuda bizim çok son derece sıkı kanunlar koymamız lazım ve piknik alanlarını ormandan ayırmamız lazım. Asıl ormanları pek bilinmeyen bir olaydır bu. Pek biz onu konuşulmuyor basında ama ormanların asıl ana görevi e, sudur. Suyu tutmak, temizlemek ve bizlere içme suyu sağlamak. Bugün Amerika'nın Amerika'daki şehirlerin üçte ikisinin e, su kaynakları ormanlardan gelir. Çünkü o kadar güzel temizler ki ve tutar ki size. Eğer bunlar olmasa, yani ormanlar olmasa bu kadar suyu temizlemek, tutmak, depolamak yaklaşık olarak yıllık dört nokta bir trilyon <laughs> dolar gibi bir e, paraya e, neden olacak. Yani bizi oradan, o paradan bizi kurtarıyor şey, ormanlar. E, yani dünyadaki bu sistemde, bu yaşamda, bu ekosistemde ormanları her yönüyle çok çok iyi koruyacağız. Çünkü orman demek yaşam demek. Yıllık kaybımız ormanlardan. iki bin, evet, iki bin beş yüz tane orman yangını çıkar ortalama her yıl ve kaybımız da bizim e, altı bin beş yüz civarındadır, hektar civarındadır.
Yangınlar.
Koruyordu zaten ormanları. Yani çok ciddi ama çünkü geçimleri oradan olduğu için çok dikkatlilerdi. E şimdi e, olmuyor yani.